Bornağı Belediyesi, e, Bornağı Belediyesi'nin kent söyleşilerine Zübeyda Hanım'ı sunmak, konumuz Zübeyda Hepiniz hoş geldiniz. Sevgiyle, muhabbetle sizlere kucaklıyorum. Yeniden birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Şiirde anne imgesi gerçekten tıpkı bir aşk kavramı gibi, bir ölüm kavramı gibi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün annesi Zübeyde Hanım olmak üzere bütün annelerin önünde saygıyla bir kez daha eğiliyorum. Daha 20'li yaşlarda gencecik bir şair, 80 darbesinde tutuklanmış, Mart ayında tutuklanmış Kılıçdaroğlu kol. Zübeyde duasında bir ışık. Kısa, yükü sonsuz bir kelime. Hayatın en sert fırtınalarında bile dindik duran olan... sadece 9 Eylül şiiri değil, Haluk hocamızı ve yazdığı oğlum Mustafa kitabını ve Zübeyde Ali'yi konuşacağız. Özgürlük anlarım, bağımsızlık. Sen İzmir dersin iki hece ben sevinçten ağlarım. Onun en büyük <laughs> mimarlarından biri, öğretmenlerin dışında babaannemdir. Ve babaannem Kübra bir anneye duyulacak olağanüstü sevgi, minnet ve sahipliğinde anılıyorum, ışık ölçüsünde buluşsun. Vakt etmeye görevli kılıyor. Bunlardan bir tanesi benim yaşamımda Bademler Köy Kâğıdı'nda. Bir müdahale etmek için bir sürekli olarak eylem almak görürüm önündeki imam okur, imam yazıyor, <laughs> imam yazar, bakkal yazar, efendim ışır yazar falan. Uzak denizlere güzel ama bakışları inşa eder ruhları. Çıkan trenin sinisini, her bir kompartmanda tanıdık bir <laughs> Evet. Önce ben buradayım efendim. Evet. Buradayız önce. Bu geçin bir önüne gelebilir miyiz bir adımda? Evet, bu bir zaten. Evet, seç yanımda değiliz. Bozmayın. Efendim hep beraber bendeyiz. Teknik masa. Siz evet, tek buradayız. Önce bendeyiz.